Değerli hemşerilerim ve sevgili basın mensupları, tabii bir cuma gününde böyle mübarek bir günde ve tabii Ramazan-ı Şerif'in içerisinde bu tarz bir basın toplantısı yapmayı hiç arzu etmezdim. Ama hayatta her şey var. Dolayısıyla böyle bir basın açıklaması yapmak da zaruri oldu. Aslında daha önce dile getirmiştim. Ben belediye başkanıyım. Dolayısıyla benimle ilgili söylenen sözlerde benim muhatabım bir belediye başkanıdır. Ama isim zikredilerek, meclis üyelerime bir takım sözler sarf edilerek siyasetin çekilmek istediği alanı gördükten sonra böyle bir açıklama da yapmak zaruri hale geldi. Çünkü hakarete varan açıklamalar var.